Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce abone like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok sevinirim. iki bin, hedef iki bin abone. Yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayalım. Uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Ee, konumuza gelince Zula'da bedava hediye kodu arkadaşlar. Ee, Google'da yazıyorsunuz arkadaşlar. Google'da ara motoruna yazıyorsunuz. Zula hediye kodu iki bin dört yüz arkadaşlar. Burada bir sürü kodlar falan gidiyormuş arkadaşlar. Bunu yeni keşfettim şimdi. Ee, burada bir sürü kodlar var arkadaşlar. Bedava kod yani. Bak buraya ekstra bak elli diyor. Yani iki bin bir kısmı gelelim arkadaşlar. En üst kısmı geleceğiz. Ee, bedava hediye kodu diyor. Hep güncelmiş bak. Hep güncel diyor arkadaşlar. Demek ki güncel kodlar olmalı. Ee, aşağı, aşağı inelim. Aşağı inelim. Aşağı inelim. Aşağı inelim. Arkadaşlar galiba bunlar olmalı arkadaşlar. Bunlar galiba olmalı. Bunlar galiba kod arkadaşlar. Ne diyor burada? Not belirtmiş. Kodların çalışmaması durumunda lütfen sadece diyor. Ha, bunlar çalışır diyor ama. Evet. Bunlar vallahi bir sürü kod olmalı. Arkadaşlar, kodlar bunlar ama. Bedava za iki bin dört diyor. Tarih diyor. Bak tarih geçe tarih arkadaşlar. Güncelleme tarih buymuş. Aa, aşağıdaki bunlarmış. Bunlar za kodu galiba. Zula altının kodları bunlar. Hem de bedavaya. Arkadaşlar deneyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar ben denemedim valla. Size göstereyim diye denedim bunları. Gösteriyorum. Bedava chartlar diyor. Aa, bunlar neymiş abicim? Bedava charlar. Aa, bunu anlamadım ben. Bunu ben anlamadım. Allah siteymiş bunlar. Bunları boş ver. Arkadaşlar bunları filan yaparsanız oluyor arkadaşlar. İnceleyiniz. En bilginde talebin olsun diyor. Bunu boş ver diyelim arkadaşlar. Kodlar bunlar olmalı lazım. Kodlar bunlar olmalı. Arkadaşlar kodlar bunlar. Başka kod yok burada arkadaşlar. Başka kod göremiyorum. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone like atarsanız seviniriz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videoda hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.